Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Seyrantepe'de altı yüz metrekare arsa içerisinde güzel bir ev tanıtmaya geldim. iki artı bir full eşyalı, fiyatımız ne? Tek katlı bu arada. Kendine ait park alanı da var. Havuzumuz da var. Bafa Gölü manzaramız da var. Fiyatımız da altı milyon iki yüz elli bin T L. Böyle tepedeyiz. Kuş bakışı. Balova'yı, Bozseki'yi, Bodrum yolunu, Seyrantepe'yi, hatta Yeşiltepe'ye kadar her yeri net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hava biraz kapalı. Bu yüzden e, bahçe kısmına da inemeyeceğiz. Yağmur yağdı ama güzel bir bahçemiz var. Bizden sonra arsa yok arkadaşlar. Bizden sonra Bodrum yoluna kadar arsa yok. Etrafa da komple zeytin ağacı dikildi. Çok daha güzel bir görüntü oluşturuldu. altmışa yüz yirmi bahçede seramik yapıldı. Güzel bir havuzumuz var. Hemen arka kısma bakacağız. Arkada bir depomuz var. Sonra evin içerisine gireceğiz. iki artı bir full eşyalı, eşyalarıyla birlikte satılık altı yüz metrekarede arsası var. altı milyon iki yüz elli bin T L. Bakın bu bölgede şu an arsalar üç üç buçuk milyon civarında, emsal arsalardan bahsediyorum. Çünkü böyle e, tepede bulmak zor arkadaşlar. Kuş bakışı her yeri net bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabii e, gözün gördüğünü gösterebilsek çok daha güzel olacak ama buradan harika bir de Bafa Gölü manzaramız var. Didim merkeze burası on yedi kilometre. En yakın sahile de sekiz kilometre bir mesafemiz var Fevzi Paşa tarafına. Ama havuzumuz falan her şeyimiz mevcut. Şimdi araç park yerine bir bakalım. Arka tarafta bir depomuz var, ona bakalım. Sonra ön tarafa bakacağız. Daha sonrasında da evin içerisine gireceğiz. Güvenlik kamerası takılı, alarm cihazı takılı. Gayet de güzel olmuş. Bahçe duvarları yükseltilmiş. İstenirse çimçitle tamamen kapatılabilir. altı milyon iki yüz elli bin T L pazarlığımız mevcut. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın pazarlık konusunda da eminim bizi kırmayacaktır. Araç park yerimiz burada. Araç girişimiz burada. dört beş araç park edebilirsiniz rahatlıkla. Burada bir depo yapıldı. Yanında da yine bir seramik alanı bırakıldı. İstenirse depoyu daha da büyütebilirsiniz ya da farklı bir şey için burayı kullanabilirsiniz diye tamamen taşla döşendi bahçe kısmının yarısı. Buradan bile Bafa Gölü'nü rahatlıkla görebiliyorsunuz. Etrafımızda da zaten yaz kış oturan aileler mevcut. Ev gerçekten çok güzel. Tamamen müstakil bir ev sizi bekliyor olacak. Böyle doğanın içerisinde kalabalıktan uzak, sessiz, sakin, huzurlu bir bölgede muhteşem bir e, yazlığınız olacak ya da işte kışlığınız olacak diyelim. İstediğiniz gibi kullanabileceğiniz harika bir yer arkadaşlar. Ulaşımı çok rahat, yolu gerçekten çok düzgün. Artı Bodrum yoluna yakın olması da çok büyük bir avantaj. Drone görüntülerini de çekeceğiz. Çevreyi göreceksiniz. Artık o kadar ev yapılmaya başladı ki buraya. Yakında, yakından kastım da üç beş yıl içerisinde buralarda arkadaşlar artık e, tamamen böyle bir yerleşimin olduğunda net bir şekilde görmüş olacaksınız. Havuz tabii kirli. Aslında e, bunun üstünde branda vardı kirlenmesin diye ama branda rüzgardan büyük ihtimal içine düşmüş. E, suyu temizlendiğinde yaz aylarında çok daha güzel gözüküyor. Hatta birkaç fotoğraf var. Onları bulabilirsek Ya da e, düzgün bir fotoğrafsa videoya yerleştirebilirsek arkadaşlar onları da yerleştiririz. Hatta akşam çekimi falan da yapmışlar. Çok da güzel olmuştu. Şimdi içeriye gireceğiz. Eşyalarıyla birlikte satılık. İstenirse şöyle bir teras yapılabilir buraya. Ee, çok da güzel olur. En azından güneşten korur. Hem masa sandalye yatıp böyle kahvaltı yapılabilecek. Ya da şu alana kamelya yapılabilir. Bak orada zaten ayrı bir alan yapmışlar. Orası tam kamelya için ideal bir alan. Orada farklı bir seramikle döşemişler. Çok da güzel olmuş. Hem buradan bahçeye daha e, rahat bir geçiş olur. Hem de e, barbekü yapılacak zaman evin yakınında o duman ve is kokusu da eve gelmemiş olur. Gayet de mantıklı değil mi buraya kamelya yapılması? Hem de Bafa Gölü manzarasını da görmüş olursunuz. Ev güzel. Bölgede fiyatlar ne? Villa fiyatları. E, tabii iki katlı falan villalar var burada. on bir on iki milyon civarında, on üç milyon civarında değişiyor. Ee, daha aşağısında villa var mı? Çok eski villalar var arkadaşlar. Çok daha yeni yerler bulamıyorsunuz. Ama tabii ki bu farklı bir konsept. Tamamen bambaşka bir e, konsept. E, burada e, böyle sanki bir dağ evi gibi düşünebilirsiniz burayı. İçerisi de gayet güzel olmuş. Hadi içeriye geçelim. Çok da laf uzatmayalım. Zaten yağmur başlayacak. Yağmur yağmadan drone görüntülerini de almaya çalışacağız. İçeride de iki tane odamız var. Salon mutfak beraber ama geniş bir salon mutfağa sahipsiniz. Ve eşyalarıyla birlikte satılık altı milyon iki yüz elli bin T L dedik. Hemen içeride buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Dışarıda yağmur hafiften başladı. Biz de hemen içeriği tanıtıp çıkacağız. Gayet güzel bir salon mutfağımız var. Eşyalarıyla birlikte satılık. Çok güzel bir salon mutfak yapmışlar ki e, mutfağa bayıldım ben. Çimstone tezgahımız var. Yine e, eşyaların tamamı Samsung marka. Ön tarafta bir ada mutfak yapılmış ve etrafına da beş adet sandalye bırakılmış. Hem yardımcı tezgah hem de bu şekilde kullanılabilir yemek masası olarak gayet güzel olmuş. Artı yemek masasından sonra, yani ada mutfaktan sonra da oldukça boşluk bir alanımız var. Orayı da değerlendirebilirsiniz. Mutfak dolapları da gayet güzel. Tam böyle e, dağ evi havasında değil mi? Dağ evi havasında çok güzel bir ev olmuş. Ee, yine çimstone dediğim gibi tezgah arasında seramik kullanılmış. Üstte ve altta beyaz dolaplar. Eşyaların tamamı Samsung marka ve kaliteli eşyalar. Spot aydınlatmalar kullanılmış. Artı avizeler de çok şık duruyor. Gerçekten ev güzel. altmışa yüz yirmi seramik mutfak kısmında kullanılmış. E, salon kısmında da laminat kullanılmış. Çok da güzel duruyor. Masif ceviz renginde harika bir laminatımız var. İki tane bir üçlü bir ikili koltuğumuz, bir tane de tekli berjerimiz var. Karşıda güzel bir televizyon sehpamız ve televizyonumuz. Arkasında da patlama taş kullanılmış. Priz sayısı da oldukça yeterli. Burada var, orada var, televizyonun arkasında var. Gayet yeterli bir priz sayısı var. Şık değil mi? Tertemiz bir ev. Böyle dağ evi havasında gerçekten direkt girer girmez onu andırıyor. Hemen şöyle odalara bir bakalım hızlıca. Tekrar salon mutfağa bakacağız. İlk odamız Zaten karşılıklı iki tane odamız var arkadaşlar. Bir tane e, küçük bir yatak, tek kişilik, bir tane de tek kişilikten daha büyük. Yani çift kişilik mi oluyor bu? Belki çift kişilikle e, tek kişinin arasında kalan bir yatak boyutu varsa büyük ihtimal odur bu. Çünkü tek kişilik daha küçük ama bu bir tık daha büyük. Çift kişilik olamayacak kadar da küçük. Yani tam olarak bilmiyorum. Belki bilen biri çıkar. E, yorum kısmında yazar. Gayet iki tane güzel yatak yerleştirilmiş. Ortada bir komodinimiz var. Burada da geniş bir dolabımız var. Bir yer değiştirelim seninle. Şöyle etrafı tamamen gösterelim. Ev güzel arkadaşlar. Sineklikleri yapılmış. Gayet şık, tertemiz bir ev. Tavan yüksekliği de ideal. Ben böyle sesten, gürültüden, şehirden uzak olmak istiyorum. Beni al böyle dağların tepesine götür. Ama araçla da her yere çok yakın bir sürede ulaşabileyim diyorsanız burası aradığınız yer. E, şehrin hayatından sıkıldıysanız burası kesinlikle böyle kaçıp kafa dinlemek isteyebileceğiniz, kafa dinleyebileceğiniz bir yer arkadaşlar. Burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Duşakabinin içerisi geniş, laminat görünümlü seramik yapılmış. Markaları söyleyeceğim ama reklam değil kesinlikle. Visam'ın gömme rezervuarı kullanılmış. Burada S M S marka musluklar kullanılmış ve gayet güzel bir havlu dolabımız var. Değil mi? Çok şık olmuş. Tertemiz bak. Tertemiz. Hiçbir rutubet, nem, akma, kokma hiçbir şey yok. E o kadar güzel ki. Düzgün ve nizami. Böyle şirin bir ev. Geldik diğer odaya. Çift kişilik bir yatak. İki tane komodin yerleştirilmiş bir şifon yerimiz var. Orada yine bir aynamız var arkadaşlar. Burada da güzel bir dolabımız var. Dolabın içlerini falan açmıyoruz. Belki kişisel eşyaları vardır. E, çok sevdiğim bir arkadaşımın burası. Kendine yapmıştı burayı. E, böyle ailecek geliriz, hafta sonu kalırız gibi düşünmüştü. E, bildiğiniz gibi pandemi herkesi etkiledi. Daha sonrasında da farklı yatırım düşündüğü için satma kararı aldı. Bu yüzden biz de geldik, çekimini yapıyoruz. Kendisi için yaptığı için arkadaşlar bunları e, özenilerek yaptı. Çok da güzel oldu. Gerçekten böyle oturulabilecek şık bir e, eve sahip olabileceksiniz. Tabii kendisi Didim'de oturuyordu. E, buraya gelip hafta sonları en azından misafirlerimizle gideriz, kendimiz gideriz diye düşünmüştü. Alan kişi nasıl düşünür onu bilmiyorum ama gerçekten çok şık, çok güzel bir ev. Arsa fiyatı, maliyet hesaplarken gerçekten şu an maliyetini alabileceğiniz güzel bir eve sahip olacaksınız. Çok da laf uzatmak istemiyorum. Elimizden geldiği kadar anlattık. İsterseniz gelip bakabiliriz. Ee, çok da uzak bir mesafede değil. Zaten Bodrum yolundayız. Bodrum'a geçerken bile buraya bakılabilir aslında. Bizden sonra hiçbir arsa olmaması da çok güzel bir şey. Çünkü tepe kısımdayız. Ee, yani arsanın en ucuna gittiğinizde yağmurdan dolayı gidemedik. Yerler çamur olmuş. Ee, Bodrum yolunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bodrum yolunu e, drone görüntülerinde de gösterdik ama şimdi o yol üzerinde arkadaşlar bildiğiniz gibi Bodrum yoluna gidiyorsanız buradan Fethiye'ye de gidiyorsunuz. İşte e, Akyaka'ya da buradan gidiyorsunuz. Muğla'ya da buradan gidiyorsunuz. Yol işlek bir yol yani. Buraların değerlenebileceği konusunda da size fikir verir diye söylüyorum bunu. Gerçekten konumu da güzel, ev de güzel, yapı da güzel, eşyalar da güzel. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.